Oh. Şşş! Efendi. Savaş efendi sana diyorum. Neredeyse öğlen olacak. Hadi kalk artık. Ulan koca Cemal Ağa'ya da dadılık yaptırıyorsun ya. Helal olsun. Üstelik kazık kadarsın. Neredeyse otuz be.
Tamam baba, tamam.
Küfleneceksin oğlum burada. O da kolonya imalathanesi gibi. Leş gibi alkol kokuyor.
Aa. Aa. Akşam takıldık biraz.
İyi iyi. Takılın bakalım.
Eyvallah.
Hmm. Var mı bir ihtiyaç?
Para. Biraz para lazım.
<laughs> Tabii tabii. Hakkındır. Bir baba. Hani sıradan bir baba. İçip içip zıbaran, hem de iş yapmayan bir oğlu para isterse küplere biner değil mi?
Hmm.
Ben bilmiyorum ama. Kızmıyorum da. Niye biliyor musun?
Vallahi kıyak adamsın baba.
Hayır, ağayım, zenginim ben. Sen de öylesin. Bu ne demektir biliyor musun? Bu yükseklik demektir. Öyle bir yükseklik ki yürürken ezdiklerini görmeyeceksin. Böceklere bakmayacaksın. Karıncalara da. Sen içeceksin. Uzun uzun yatacaksın. Bomboş olsan da dimdik duracaksın. Sana zalim diyecekler ama papuçlarını yalayacaklar. Niye biliyor musun?
Niye?
Hmm, çünkü bu böyledir. Çünkü yere sert basacaksın ve bu yetecek. Bu servetle de ben zıbarıp gittikten sonra da vereceğin savaşta da böyle olacak. Senin adını niye savaş koydum zannediyorsun velet?
Evet baba, savaş.
Hmm, hadi kalk artık.
Ah.
Anne sağlıcakla. Bacı sağlıcakla. Ömer sağlıcakla.
Ömer dur hele. Dur.
<laughs>
Al bakayım şunu. Ömer.
Edepsiz. Yine atlattı beni.
Aman Hatice ana. Kazık kadar Ömer'e hala pekmez mi içiriyorsun her sabah?
Öyle deme kızım. Şimdi bu ayaz demez, soğuk demez, düşer hayvanın peşine. Unutuyor kızım, yapamıyor Ömer'im. Gocuğunu dağda bırakır, çorabını keçinin bacağına sarar. Sonra da gelir tın tın öksürür. O da benim sabim, ne yaparsın? Hadi gel kızım.
Necmi! Mustafa! Hazırlanın da kıra gidelim lan! Hadi! Karnımızı doyurduk. Ama hala açız. Neyse, bugün havamda değilim. Ama ters tarafıma rastlama.
Cemal Bey, şey, Savaş
Hı? Savaş Bey diyecektin herhalde.
bana yani fena davranıyor. Çirkin hareketler yapıyor. Bir konuşsanız.
Ben oğlumda ne esirgemişim ki seni esirgeyeceğim ha? İstersen bas git. Üç tane sıpa bir de yatalak kocayla ha? Hadi git işine bak. Benim asabımı da bozma.
Ömer, selamun aleyküm.
Heh. Aleykümselam.
Yemek yiyeceksin herhalde.
Ha, sen de ye.
Sağ ol. Biraz soluklanayım ama. Ömer.
Heh.
Namazda ne okuyorsun Ömer?
Elham, elem tere. Sen?
Ben de, ben de. Ömer, peki duada ne söylüyorsun?
He?
Yani nasıl dua ediyorsun? Allah'tan ne istiyorsun?
Şey diyorum. Şey diyorum. Hey Allah diyorum. Sıcaksa gölge yap, soğuksa güneş ver diyorum. Koyunum kuzum var olsun, anamla bacım sağ olsun diyorum. O da kabul ediyor ya.
Ah Ömer, köyümün akıllısı çoban Ömer. Senin ayaklarını öpmeli.
Gene gel kızım. Bırakıvermeyin beni bu yaşlı halimle.
Gelirim tabii Hatice ana. Gelmem mi hiç?
Eve mi şimdi?
Yok. Azıcık ebe gümeci toplayacağım. Yeşillik. Oradan geçerim artık.
Hadi yavrum, uğurlar ola.
Allah'a ısmarladık Hatice ana.
Güle güle kızım.
Necmi, erken mi başladık lan bugün?
Yok be ağa, vaktidir.
Ne vakti lan? Horozlar daha kümese dönmedi be.
İyi ya Savaş, daha fazla içeriz.
Savaş kim lan? Asya arkadaşı mıyım lan ben senin? Ha? Ağa demek zoruna mı gidiyor lan?
Tamam.
Ha?
Tamam.
Tamam.
Gebertirim lan seni!
Tamam ağam. Yaptı bir düşüncesizlik ağam, tamam.
Ver şunu.
İlkokulu birlikte bitirmiştik.
Bitirdiysek bitirdik lan! Herkes haddini bilecek.
Tamam tamam.
Anlat şuna Necmi! Ben ağayım.
Hı hı.
Ama o yanaşma. Ben de para gani ama o çulsuz.
Bu nereye gidiyor böyle tek başına?
Hayda. Ne iş lan hakikaten?
Gülbeyaz değil mi bu?
O da kim lan?
Kimi kimsesi olmayan biri ağam. Neyse boş ver biz.
Bırakın lan içkiyi. İçkiyi bırakın. Biraz da mezeye bakalım. Dur bakalım hele. Dur dedim sana.
Ne istiyorsun?
Hadi lan çekilin. Görmüyor musunuz? Ne güzel sohbet ediyoruz şurada. Sakın geri dönmeyin ha. İkileyin. Gel bakalım şöyle. Aa, aşk olsun canım. Yabancı mıyız?
Bırak, bırak da gideyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.